Merhaba sevgili takipçilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bana destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim sesini açmayı, paylaşımlarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yoğurtlu semizotlu salata tarifini paylaşıyorum. Yapımı oldukça pratik, her yemeğin yanına yakışan bu şahane tarifin hızlıca yapımına geçiyoruz. Tarifimizde bir demet semizotu kullanıyoruz. Ayıklayıp bir güzel yıkadıktan sonra doğruyoruz. İri iri doğruyoruz. Birkaç tutam taze nane, 2 su bardağı yoğurt ekliyoruz. Yarım çay kaşığı tuz ekliyoruz. Salatayı karıştırıyoruz. Dilerseniz bir diş sarımsak rendeleyebilirsiniz. Ben semizotuna yakıştırmıyorum. Onun için eklemedim. Yoğurtlu semizotu salatamız servise hazır. Benim tarifim bu şekilde. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Yorum kısmına yazarsanız inanın çok sevinirim. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.